Mina. Bak ne var burada? Ya.
Hmm.
Kedi var. Oyuncak mı gerçek mi acaba?
Gerçek.
Acaba fiyatı ne? yetmiş dokuz doksan beş. Olabilir mi? <laughs> Oyuncak mı? Gerçek mi? Kedi. Pis pis.
Anne, anne.
Pis. Kedi.
İyiymiş.
Uyuyor musun? Yapma dur, korkar. Efendim?
Anne, anne bunu alayım mı?
Hayır anneciğim, almayacağız. Kedi gerçek misin?
Uykuya bak.
Elis Mina eleyim mi ya? Korkuyorum.
Ben elleyeyim mi?
Ay korkuyorum. Bakayım gerçek mi? Gerçek misin sen ya?
Gerçek.
Nefes alıyor mu? Ha, evet nefes alıyor.
Oo. Yes.
Yes.
Dedi.
Kedi alacağız kızıma. <laughs> Fırsat ürünü kedimiz burada. Evet, fırsat ürünü kedimiz. <laughs> Cumartesi fırsatı.
Anne.
<laughs> Şok markette, değil mi Ebrar? Ya aslında çok tembelmiş. Aynı bizim gibi alsak mı Ebrar bunu eve?
Ya yok anne, yatacak.
Ne?
Anne yatacak.
Alalım mı kedimizi?
Hayır.
Uyanacak diye.
Ben bunu.
Elis Mina sen kediyi al, kedi. Bak kedi var burada.
Anne gidiyor ya.
Alacak mı?
Acak.
Eve götürelim mi onu?
Tutuyor.
Sevdin mi?
Anne sonra.
Ne?
Sonra.
Kedicik.
Gidecek. Gidecek.
Uyan kedicik.
Hadi yat. Yat yat.
Uyan. Kedicik. <laughs> Ya seni yerim ben ya. Çok tatlı değil mi?
Bak gıdıklanıyor.